Hazır çorba mı bu?
Ne münasebet efendim, kendi ellerimle yaptım.
Hazır gibi geldi de neyse.
Tuzu da eksik sanki biraz.
E, tuzluk önünüzde beyefendi, buyurun. Ekin biraz, ekin.
Ezogelin değil mi bu?
Ta kendisi.
Biz pirinç de koyarız ama.
Ezogelin çorbasının içinde pirincin ne işi var anlamadım.
Nasıl yaptınız siz bunu?
Efendim anlatayım.
Anlatın. Anlatın Efe Bey de bir daha kimse böyle yapmasın.
Hanımefendi öyle diyorsunuz ama çorbayı bitirmişsiniz bakıyorum.
Ne yapayım, aç mı kalayım?
Hay Allah'ım. Evet, çorba faslı bitti. Hadi ana yemeğe geçelim. Heh. Şş, tamam oğlum saklan lan, geliyor lan. Tamam oldu. Lan gir. Gir.
Efe Bey bu acele ne?
Ne acelesi canım, ben tez canlıyım. An- annem de öyledir.
Aa, o ses de ne?
Ne sesi ya, ben ses duymadım. Hadi abi yemekler soğuyor.
Orada biri mi var?
Şey var orada, evin cini var ya.
Nasıl yani?
Ya evin cini dediysem... Bu adam evli tamam mı? Karısından çok korkuyor. Arada bir buraya saklanmaya geliyor. Bak. Bir el salla cin.
Merhaba.
Hah, mutlu oldun mu?
Şimdi anlaşıldı. Hızınızın sırrı ortaya çıktı Efe Bey.
Şş, aman hocam dikkat, içeridekiler falan duymasın bak. Ya eğlence programı değil mi ya? Bu eğleniyoruz işte. Ha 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 ne güzel. Bir yardım edin be abicim ha.
Vallahi bizden sır çıkmaz. Ama yayında öğrenecekler.
Hı? Ulan.
Salatayı da hiç beğenmedim. İçine zeytinyağı koymuş. Ben zeytinyağlı salata sevmem ki.
Sirke de var. Neden ayrı getirmedi ki anlayamadım.
Çorba da soğuktu biraz. Sevmedim.
Ay, Hünkâr beğendiği nasıl yaptı acaba?
Efendim buyurun. Afiyet olsun. Buyurun efendim.
Yavaş biraz. Her taraf yağ oldu.
Ee, olsun hanımefendi olsun, ben silerim, önemli değil. E, hem siz biraz çabuk yiyin ki daha tatlılarımız gelecek.
Tatlı mı? Daha başlamadık ki.
Ay, patlıcanlar pişmiş de etler ı-ı, lastik gibi.
Bence de öyle.
Hayriye Hanım hem lastik diyorsunuz hem lap lup götürüyorsunuz. Ne?
Misafirim ayol, götüreceğim tabii ki.
E, misafirsen misafirliğini bil ayol. Afiyet olsun.
Ulan misafirsen misafir değil. Ulan Halil ne yapıyorsun ya? Akşam maça çıkacağız, sen öküz gibi yemek yiyorsun burada. Üf, tatlılar nerede, oldu mu?
Orada abi.
Allah'ım ya.
Efe Bey, tatlı için biraz erken değil mi?
Değil efendim, değil. Yani ben bunları hazırlayana kadar onlar yer işte.
Beyefendi ev arkadaşınız mı?
Hayır efendim, değil. Of. Kendisi efendim diyet mutfağın bir numaralı aşçısıdır efendim. Ya ben de bugün kendisini buraya bize yardım etsin diye getirdim. Bir iki tüyo da aldım tabii. Yani.
Pastane işi bu.
Hayır efendim, ben kendi ellerimle yaptım ya.
Bence de hazır. Ben anlarım. Evde yapılan böyle olmaz.
Öyle mi? Peki pastanedekileri kim yapıyor hanımefendi? Ha? Uzaylılar mı yapıyor? Onu da insan evladı yapıyor. Ne var?
Sosunu nasıl yaptınız? Kakao mu koydunuz?
Kreması da çok olmuş galiba. Yanlardan taşıyor.
yirmi yedi yıllık ev hanımıyım. Ben böyle profiterol yemedim.
Bundan sonra da yemezsin zaten. Yallah!
Ne?
Yallah! Hadi canım. Hadi.
Efe Bey, e, bir dakika.
Bir dakikası falan yok kardeşim ya, Allah Allah.
Ama...
Sana gıcık oldum, sen yemeyeceksin. Hadi bakayım.
Menüde sürpriz vardı. Şarkı türkü yok mu? Oynamayacak mıyız?
Bari fasıl heyeti olsaydı. Olmadı böyle kuru kuru.
Var efendim, o da var. Ben size çok güzel bir şarkı hazırladım. Hemen temsil edeyim. Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Hadi size güle güle.
Ay ben böyle rezalet görmedim. Tatlıyı da boğazımıza dizdi.
Ay yemeklerinde bir şeye benzemiyordu zaten.
Sıfır vereceğim vallahi, sıfır.
Aman çok korktum ya, Allah Allah. Ulan ben... Halil yürü gidiyoruz lan.
Oo.
Aa, adam sapık çıktı ayol.
Yürü gidiyoruz. Halil neredesin? Buraya gel.
Aa.
Hadi abicim hadi, yedik içtik eğlendik, çok güzel. Hadi yallah hadi. Yürüyün lan.
Kıl çıktı zaten.
Bırak ulan o profiterolü. Bırak ulan.
Burun kılı o.
Yarış kurallarına aykırı hareket ediyorsunuz Efe Bey. Böyle devam ederseniz sizi diskalifiye etmek zorunda kalacağız.
Ulan etmezseniz hatırım kalır ulan. Etmezseniz hatırım kalır ulan. Etmezseniz hatırım kalır ulan.